Merhabalar, iyi çalışmalar herkese. Şimdi geldik on sekizinci derste yetenek güncelleme işine. Bir, bir önceki derste yetenekleri güncelleme sayfasına taşıyabiliyorduk. Şimdi bu derste de güncellemenin kendisini gerçekleştireceğiz. Kaydet butonuna çift tıkladım ve buraya kodlarımı yazmaya başlıyorum. <clears throat> Şunu sileyim, bu yanlışlıkla oldu. Hı, buradan devam edelim. Şimdi ne yapacağız? İlk önce benim şu ikisine ihtiyacım var. Şu ikisini olduğu gibi kopyaladım. Geldim buraya da yapıştırdım. İsterseniz e, globale de taşıyabilirsiniz bunları. Daha sonra alta indim. Diyorum ki değer nokta yetenek eşittir textbox birden gelen verim olacak. Textbox bir nokta text olacak. Noktalı virgülümü koydum. Sonra db nokta save change değişiklikleri kaydet ve beni response nokta redirect beni e, yeteneklerim nokta A S P X sayfasına geri gönder. Ama bu proje şu anda çalışmayacak. Bakın neden biliyor musun? Şöyle. Yani çalışacak da e, güncellemeyi gerçekleştirmeyecek. Sebebini söyleyeceğim size. Bir yüklesin formumu. <clears throat> bir Nisan iki bin yirmi tarihler. Korona günleri devam ediyor maalesef. İnşallah ilerleyen zamanlarda bu videoyu izlerken e, çok üzülerek hatırlamadığımız günler olur bu günler. Sadece e, bir zor günlerden geçtik ama çok şükür atlattık e, temennileriyle inşallah atlatmış oluruz. Bakın mesela S Q L ile veri analizi diyor ya, ben burada güncelleye tıkladım. Güncelleme sayfasına attı. Ben bunu veri ana analiz yapıyorum mesela. Veri analiz. O sondaki i'yi sildim. Şimdi kaydete tıkladım. Bakın değişiklik yapmadı ama bir hata da vermedi. Neden biliyor musunuz? Çünkü ben burada güncelleye bastığımda tekrar kaydete bastığım an sayfa post edilirken ilk halini alıyor önce. Yani mevcut halini alıyor ve ondan dolayı mevcut halini yeniden güncelliyor. Yani aynı şey tekrar güncellenmiş oluyor. Ondan dolayı herhangi bir güncelleme işlemi olmuyor. Bu yüzden ben sayfa load'ına geliyorum. Eğer diyorum page nokta is postback eşitse false'a, yani sayfa ilk yüklendiğinde sen o onu pages postback'te al ve e, yeniden şeyin önüne geç. Hani o yeniden yüklenmesinin önüne geç. Şimdi geldim, yeniden çalıştırıyorum uygulamamı. Çalıştırdığım zaman bu kez düzelecektir diye düşünüyorum. on sekizinci dersimiz bu sanırım. Şimdi mesela bakın A S P nokta net M V C yazıyor. Ben bunu A S P nokta net M V C ile web geliştirme yaptım. Geldim kaydete bastım. Bakın A S P nokta net M V C ile web geliştirme dedim. Mesela S Q L veri analizinde bu kez geldim. İ'yi sildim. Kaydete bastım. S Q L veri analiz olarak değişmiş oldu. Güncelleme işlemi de bu şekilde olacak. Tamam mı? Şimdi biz arkadaşlar bu seriyi hazırlarken bizim bu seride iletişim formu ile ilgili herhangi bir işlemimiz var mıydı? Ben bir bakayım, hatırlayamadım çünkü biraz zaman geçti üstünden. Bir süredir geri dönmüyordum bu seriye. Şimdi default sayfama geliyorum. Default'a çift tıkladım. Buranın F yedi ile İlgili alana geldim. Ha, iletişim kısmında mail şey e, veri göndermişiz ama bu iletişimin değerlerini listelemiş miyiz herhangi bir yere? Onu yaptık mı hatırlamıyorum. Ona bir bakmam gerekiyor. Gelin sizle beraber bakayım hemen ben de. Şöyle ki oynatma listeleri kısmını açacağım YouTube'da kanalımın. Şurada otuz derste A S P nokta net Entity Framework ile LINQ Dinamik C V sitesi. ToList metodu ile temayı değiştirme, e, C V sitesi, deneyimleri getirme, yetenekleri listeleme, iletişim formu düzenleme, mesaj gönderme işlemi, admin panelinde yetenekleri listeleme, yeni tamam. Daha şu anda mesajları admin panelinde görüntülememişiz. Bizim burada kullandığımız veri tabanının ismi neydi? Ona da bakmak istiyorum. Web config'den hemen ulaşalım ona. Şurada D B C V Entity. Hemen ben de database'den açayım. Bir bakayım ona. D B C V Entity burada. Yeteneklerim vardı benim. Burada işte iletişim vardı. Sağ tuş edit top two hundred rows dedim. Ve iletişim kısmında tamam, bir tane de <clears throat> şey var. E, mesaj var. Şimdi gelecek derste bu mesajları çekmek istiyorum. Bu mesajlar önemli. Yani burada mesajlara e, bir cevap oluşturulmayacak. Sadece mesajları görüntüleyeceğiz. E, silme, güncelleme yapmayacağım. Mesajları sadece görüntüleyeceğiz. Bir mesaj e, listelemesi oluşturacağım. Daha sonra kalan dersler içerisinde bir oturum yönetimi gerçekleştireceğim. Admin paneline direkt giriş sağlanamasın. Bunun için önce bir oturum yönetimi gerçekleştirelim. Ee, oturum yönetimi yapmak istiyorum. Ondan sonra e, sayfalama kullanmak istiyorum. Pop-up ve alert kullanmak istiyorum falan. Bu şekilde ilerliyor olacağız. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle.